Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ekonomik, az malzeme ile hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık dokusuyla favoriniz olacak çörek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık sütümüzü, 1 su bardağı ılık suyumuzu, 1 paket instant mayamızı ve 1 yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimizi iyice karıştıralım. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Malzemelerimizin içerisine 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip karıştırmaya devam edelim. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar spatula ile karıştıralım. Ben toplamda 6 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuz koyulaştıktan sonra ara ara unumuzu ekleyerek yoğurma işlemini elimizle devam edelim. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım. Ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar bu şekilde 4-5 dakika tezgahımızda iyice yoğuralım. Çöreğimizin hem dokusunun hem de lezzetinin daha güzel olması için bu yoğurma işlemi çok önemli. Mutlaka hamurumuzu bu şekilde iyice yoğuralım. Sizlere şöyle hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuzu kasemizin içerisine alalım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerini hafifçe yağladıktan sonra ağzını streç film ile kapatalım. Kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bırakalım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Benim hamurum yaklaşık 40 dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmini aldım. Önce kasemin içerisinde toparladım.
Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. 5-6 saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi yapmamızdaki sebep çöreğimiz piştikten sonra maya kokmaması için. Büyük bir beze haline getirmiş olduğumuz hamurumuzu önce elimizle, daha sonra merdane yardımıyla kullanacağımız tepsinin büyüklüğünde açalım. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tepsimin taban kısmına yağlı kağıt serdim. Kenar kısımlarını ise tereyağı ile yağladım. Hamurumu tepsimin içerisine yerleştirdim. Üzerini örttükten sonra sıcak bir ortamda 15 dakika tepsi mayasına bıraktım. Çöreğimin üzerine şekil vermek için boş bir maden suyu şişesi kullandım. Elinizde böyle cam bir şişe yoksa pet şişeyle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Çöreğimin üzerine şekil verdikten sonra ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısını bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Ve son olarak çöreğimin üzerine şişeyle bastırmış olduğum yerlere gelecek şekilde susam serptim. Elinizde varsa beyaz susam, çörek otu ya da tane haşhaş da kullanabilirsiniz. Çöreğimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Sizlerle son bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Eğer sizler de benim gibi böyle çelik bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Ve kahvaltılık çöreğimiz hazır. Sizlere şöyle yakından dokusunu ve ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde pişti. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.